بسم Allah الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Eyzi billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Medet ya Seyyid-i Sultanıl Evliya medet. Himmet. Medet istiyoruz, yardım istiyoruz. Şeyhimiz Evliyalar Sultanı'dır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bildiriyor. Saadetle bildiriyor. Dinin nasihat. Din nasihat ile ayakta durur. Allah'ın yarattıkları üzerinde hesap, kitap yapma. Senin ne aklın alır, ne ilmi, hiçbir şeyin alamaz. Çünkü Allah her an yeni bir yaratış üzerinedir. Ne yaratıyor? Çekirge mi yaratıyor? Yoksa sinek mi yaratıyor Allahu Teala? Her an onu bir kere yarattı. Sonsuz devam ediyor. Yeni bir yaratıştadır Rabbil Alemin senin. Neyi yaratıyor? Sen ona bak. Ne bilirsin sen ey insan? Peygamber bize bildirmese biz neyi bileceğiz? Hiç. Allah'ı en çok tanıyan kim? Peygamber aleyhissalatü vesselam. Başka kim var? Yok. Ve öyle melaikeler var ki diyor Rabbil Alemin'in yarattığı o melaikelerin başı olan Adem aleyhisselam'dan tut 124 bin tane peygamber arasında Allah ve peygamberi arasında mekik dokuyan Cebrail aleyhisselam. Çok şeyleri biliyor da bir gün diyor, uygundur şimdi onu da söyleyelim. Bir gün diyor Cebrail aleyhisselam ki o 600 tane kanadı vardır. Onun ki onları kanatları açtığı vakit doğudan ve batıdan bütün gök alemleri onun kanatlarından başka bir şey göremez. Ve o kanatlarını diyor şöyle bir geriye bir öne bir itti mi senin anlayacağın lisanda en az 3000 kusur senelik bir yol kat ediyor. Bir vuruşta. Senin cetin metin hiç onun yanında. <laughs> Velhasılı kelam, Cebrail aleyhisselam bakıyor diğer melaikeye de, her şeye bakıyor, her şeye değil kendisine açılmış olan o perdede seyrediyor. İsrafil, Mikail diğerlerine de bakıyor. Bakıyor ki bir de benim Allah ile aramdaki bir mesafe var ki o da direkt huzura çıkamıyor, gene ayrı mesele o, oraya hiç girmeyeyim. Ve bu makama kadar diyor hiçbir melaike gelemiyor, ben geliyorum. Merak etti diyor bir gün. Acaba diyor Rabbil Alemin benden daha büyük bir melaike, benden daha güçlü bir melek yarattı mı? Onu diyor kalbine zerre kadar o geldiği anda ona bir emir geldi. Kalbine ilahi emir. Ya Cibril, şimdi bu olduğun makamdan falan makama kadar bir uç. Orada bir meleğimi görürsün. Ona selamımı söyle. Rabbinin sana selamı var de. Sen değil misin peygamberler arasındaki mekik dokuyan melek değil misin? Meleklerimin arasına da koyayım seni bir ben bakalım. Git ona bir selam söyle dedi. O yer bildirildiği anda ona ki o yerde onun ruhunda yoktu o yerin haritası, hiçbir şey görmemiş o güne kadar. O perde ona açıldı. Ve o kanatlarını diyor ona önce yakın göründü ama vura vura diyor uçuyor gidiyor ama gittik sonra bakıyor Allah ne kadar uzakmış bu. Yaklaşamıyoruz buraya. Melaikeye yorgunluk gelmez. Yorgunluk geldi diyor ona. Ve emredildiği bölüme endiği vakit kendi de şaşırdı. Bir haller oldu bana. Baktı bir melaike orada oturmuş zikirde. Rabbimin sana selamı var dedi. O melaike ona yukarıdan bakıp da çok uzaktan konuşuyorsun dedi sen. Sesini işitemiyorum. Yakın gel. Ki Cebrail aleyhisselamın sadece ilk defa Efendimiz aleyhissalatü vesselam ilk defa diyor onu melek suretinde gördüğü vakit ki peygamber o. Hiçbir peygamber ve hiçbir melaike o peygamberin kaldırdığı ilahi tecelliyi sırrı kaldıramaz. Ve onu diyor o halde gördüğü anda o zangır zungur titredi Efendimiz. Hasta oldu vücut. Vücut ona göre ayarlanacak. Geldi yattı diyor. Öyle demiyor mu? Tabii öyle diyor. Ya. Geldi yattı Efendimiz.
O melaikenin heybetinden ki onun diyor bir sedası bir ses verse şimdi bir sesli bir nida yapsa bütün bu yaratılmış olan her şey bir anda kaybolmaya yeterlidir o sesten dolayı. Nasıl ki o jet geliyor böyle uçuyor o sesten dolayı zangır zungur binalar yerinden sallanır. Hı? Böyle camlar yerinden toza döner bazen. Yıkılır gider. Öyle bir ses verse diyor Cebrail aleyhisselam dünya yerinden kaybolur. Konuşmuş o melaike o ses ile. Rabbimin sana selamı var. O melaike uzaktan konuşuyorsun duyamıyorum demiş, yaklaş yakına gel. Ben yakındım zannettim diyor. Bir adım daha attım. Onun diyor heybeti karşısında o büyüdük sonra ben küçüldüm diyor. Her yaklaşımımda diyor o melaike öyle bir büyüdü ki diyor ben onun yanında zerre kaldım. Her konuşumda, her yaklaştığımda daha da yaklaştım. O bana buyurdu ki duymuyorum. Beni diyor, işarettir bu el değil onlardaki. Bir eliyle tuttu, o bir avucuna koydu. Ve beni kulağının dibine koydu. Konuş dedi, şimdi duyarım belki. Konuştum dedi, gene duyamıyorum dedi. Aldı diyor beni kulağının içerisine koydu. Şimdi konuş dedi. Çok bilirim. Çok bilmişlik var ya bu dünyada şimdi. Bu hale düşmüş insanlar. O hadiseyi bize Efendimiz anlatıyor şimdi. Nerede buldun bunları çıkarttın sen ya diyor şimdi. Uydurduk ya. Uydurma olur mu hiç? Peygamber meclisi devamlı hazırda duruyor. Sohbet devamlı, Peygamber meclisinin sohbeti devamlıdır. Bitmez. Tükenmez. Tazedir her gün. Ve Efendimizin o sohbetinden sonra daha neler yarattı Rabbil Alemin? Bir bilsen sen. O zaman anlarsın sen göğsünü mü, kalçanı mı, yüzünü mü, burnunu mu, sakalını mı, saçını mı, neye güvendiğini anlarsın o zaman. Aman ya Rabbi, estağfurullah ya Rabbi, estağfurullah, estağfurullah el azim ve tubuley. Bizi kendine gerçek bir kul eyle ya Rabbi. Habibine gerçek bir ümmet eyle. Bizi şaşıranlardan eyleme ya Rabbi. Her gün yeni bir küfür ile bu insanlar da ortaya çıkıyor. Gözümüzü senin sevmediğin şeylere kapat ya Rabbi. Senin sevdiklerine aç gözümüzü Habibinin hürmetine. Evliyalar Sultanı Şeyhimize sıhhat, afiyet, güç, kuvvet ver.
Onun etrafında hak için duran, senin emirlerini ondan alıp dünyaya yaymaya çalışanlara da yol aç ya Rabbi, güzellikler ver ya Rabbi, Habibinin hürmetine. El Fatiha. Amin. Selamun Aleyküm rahmetullah ve berekatuhu.